Dur bakalım sana. Şöyle gel bakalım bir. Sen gel. Çıkar bakalım ayakkabıyı. Bakalım onu. Şunu da giy. Çıkar. Çıkar bakalım. Hı. Evet. Başka. Şöyle aç bakalım çantayı. Bunu da verelim. Sulu boya, kuru boya. Şöyle. Right, al bakalım sen de. Dur, çantaya koyalım. Kesin. Ben verirken de zaten. Dur. Şöyle mesela gelinliğimiz, nişanlılığımız var, gelinliğimiz var. Böyle getiriyorlar. Biz ihtiyaç sahiplerine böyle.
Her yaş grubuna da hitap ediyoruz değil mi?
Her yaş grubuna.
Kadın, erkek, çocuk, bebek.
Aynen, her yaş grubuna. Mesela yukarıdakilerin hepsi yeni. Tamirleri yapıyorum.
Siz kendiniz ilgileniyorsunuz.
Kendim yapıyorum. İşte yukarıya onları da bırakıyoruz. Et getiriyorlar, adak kesenler, aracıyım, kesiyorlar. Görün. Böyle çok güzel buraya hem gıda merkezi hem giyim. Böyle 6-7 yıldır aşağı yukarı ihtiyaç sahiplerine ücresiz olarak ücresiz giyim merkezi diyebiliriz buraya. Hem gıda bankası hem giyim merkezi gibi. Vatandaşlarımız ikinci el yeni getiriyorlar. Biz de ihtiyaç sahiplerine ücresiz olarak burada dağıtmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Okullar açıldı. Öğrencilerimize de tabii ben müdürlerimle de istişareli gidiyorum tabii. Onları ziyaret ettik. İhtiyaç sahibi çocukları bize yönlendiriyorlar. Biz de bunlara elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Hem kırtasiye hem okul formaları şeklinde yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii. Tamam. Gel bakalım. Kaç numaraydı? Her sabah ekmek dağıtımımız var. Saat 9'da o aileler belli. Ellerinde şeyler, listeleriyle geliyorlar. Biz burada poşetlerinden veriyoruz ekmeklerini, gidiyorlar. Günlük belki 50-100 aile geliyor. Yani getiren, eşyaları getiren de var. Burayı zaten gönüllüler şey yapıyor. Gönüllülerimiz geliyor, dışarıları düzeltiyorlar, askılıyorlar. Ya ben muhtar da olduğum için ben de yapıyorum tabii ama vatandaşlar daha ağırlıklı olarak gönüllü abilerimiz var. Onlar yardımcı oluyor. İşte geliyorlar, düzeltiyorlar, temizliğini yapıyorlar. Benim hedefim daha büyük bir mekanda böyle hem gıda hem Şey olarak, giyim olarak güzel olur ama yerimiz dar maalesef. Keşke büyük bir yerimiz olsa. İşte bunu da artık diğer muhtar arkadaşlarımla daha organize bir şekilde nasıl yapabiliriz, onun peşine düşeceğiz bundan sonra. Gel bakalım.